Sen, sendin. Ben biliyorum ama sen kendi kafanla yapmadın bunu. Sen bunu Mehmet Efe'nin demesiyle yaptın. Sen bunu başkasının teşvikiyle yaptın. Sen tetikçilik yaptın. Gibilerinden ya diyor adam anladı beni diyor. Ulan diyor adamın diyor o zamanlardan belliydi dedektif gibi polis olacağı. Evet işte o dayı polis oldu. Bir tarih geldi polis olacak yani oldu. Ben bunu bu şekilde duydum. Mehmet abinin kendi ağzından duydum. Babam için çok şeyler söylüyorlar ama aslında öyle değil diyor. O Mehmet abi bana bir de ne söyledi biliyor musunuz? Bana söylediği şu. Ya senin baban için hani bir sürü şeyler çok kız.